Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Hoş geldiniz öncelikle. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Hemen bakalım kağıttan. Bugün cumartesi ve pazar ne yaptığımıza beraber bakacağız. Ondan sonra hemen şuradan bakalım. Sonra altı Temmuz pazar, pardon altı Temmuz salı, salı yedi Temmuz çarşamba. Salı ve çarşamba günleri maçlarını, e, maçlarındaki tahminlerimi söyleyeceğim. E, pazartesi günkü tahminimizi zaten yayınladık. O bugün oynanıyor. Bu videoyu da pazartesi çekiyorum. Şimdi salı ve çarşamba için çekiyorum. E, cumartesi pazar hemen ne yaptığımıza seriden bir bakalım. Ben size onları göstereyim. Cumartesi ayın ikisi Çekya Danimarka maçı. Hemen onlara gelelim. Yok, bu ayın ikisi. Biz bu ayın üçü pardon. Şu. Evet, cumartesi günü yok, bu da ayın dördü. O zaman şu tamam. Aynen ayın üçü. Ayın üçü cumartesi günü Çekya Danimarka maçı vardı arkadaşlar. Tabii doğru bakayım. Bugün ayın beşi. Pazar dördü. Bugün pazartesi dördü pazar, üçü cumartesi. Tamam. Cumartesi günü Çekya Danimarka maçına var dedik arkadaşlar. iki sıfır bir oranı vardı gördüğünüz gibi. Ve var geldi. Danimarka Çekya'nın da golüyle Danimarka iki bir turu geçti. Yüksek oranda hani çoğu kişi olmaz vesaire diyor. Yüksek oranda hani çok ikisi birbirine işte eşit takımlar. iki buçuk üstünün oranı bakın burada gördüğünüz gibi iki yirmi. Şurada gördüğünüz gibi iki yirmi. Hani her şey olabilir vesaire dendi ama var olacağını düşündük, inandık, söyledik ve geldi. İkinci maçımız da İngiltere maçı. İngiltere turu geçer dedik. Yenerek geçer dedik. Zaten dört sıfır çok rahat bir galibiyet. İlk yarıyı da yendi. ikiden iki oldu. Bu da geldi. Buradan elli liraya yüz otuz sekiz yüz kırk lira para aldık. Neredeyse hani üç orana yakın bir oran vardı. Ee, bu cumartesi günü kazandık arkadaşlar. Cumartesi gününü geçiyorum. En önerdiğimiz kupon buydu zaten. Bir de pazar gününe bakalım. Pazar günü kazı alamadık mesela. Cumartesi aldığımız gibi alamadığımız da oluyor. Onları da burada anlatacağım. Sadece aldıklarımı göstermeyeceğim. Burada da tek maçtan yaptık. yüz liraya iki yüz sekiz lira alıyorduk. Odds Rosenborg maçına ev sahibi gol yemez dedik. Yani Rosenborg bir gol atar dedik. O da ayın dördü. Hemen onları da göstereyim bakın. Şuraya Rosenborg yazalım. Rosenborg odds'u iki iki. Şurada gördüğünüz gibi. iki iki berabere kaldı. Yani iki gol attı. Ev sahibi gol yemeze hayır dediğimiz için bu geldi bir on sekiz oranından. Strømsgodset Vålerenga maçına hemen onu da göstereyim. O da burada. Strømsgodset Vålerenga'yla var dedik. Onun da oranı bir kırktı. bir bir bitti maç. Var geldi. Flamengo Fluminense'ye de o maçta hemen şurada. bir buçuk üst dedik. Hani Fluminense'nin golünü beklediğimiz için bir birlik bir beraberlik bekliyorduk. Ama Flamengo gol atamadı. Normalde maç yenilerin oranı bir elli altı idi. O yüzden bir buçuk üst bunda gelmedi.
Ee, bundan tek maçtan bir yirmi altı orandan yatmış bulunduk arkadaşlar. Bir gün aldık, bir gün verdik. Toplamda on beş lira falan bir kaybımız var cumartesi pazar için ama en önerdiğimiz kuponlarda onu da sağlık olsun diyelim. Yani şansımız yaver gitmediği halde böyle mesela şu maçta şansımız yaver gitse çok büyük karımız olacak. Bir buçuk üst olsa. Yani tek maç yaptık. Yani toplamda beş maç verdik. dördü kazandı. Cumartesi ve pazarı bu şekilde kapattık. Şimdi önümüzdeki maçlara bakalım. Geçmişi çok önemsemeyelim. Ayın beşini dediğim gibi yayınladım zaten videoyu. Ayın altısı. Ee, hemen şuradan bir saniye. Ne yapacaktık? Şuradan hemen kuponlarımıza gelelim. Tamam. Ayın altısı şurada. Şunları da anlattığımıza göre silebiliriz. Ayın altısında da yine iki tane kupon hazırladım arkadaşlar. Onları da hemen sizlere göstereyim. Birinci kuponumuz Helsinki maçı, Budo, Budokonst maçı. Bunlar UEFA Ligi eleme turları. Helsinki'nin gördüğünüz gibi bir otuz dokuz oranı var. Zaten ağır favori bu maçta. Ben burada iki buçuk üst oynadım. Çünkü Budogems'in ben bu şey Budonox'un bir gol atacağını düşünüyorum bu maçta. Hani Helsinki attım mı çok gol atan takım. Burası açılmıyor. Sebebini bilmiyorum. Açılıyordu az önce. Heh. Helsinki attım mı üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır yenebilen takım. Ve bazen de yeri geliyor bir tane iki tane atıp yeniyor. Ama ben Budokonst'un gol atacağını düşündüğüm için hani bu maçın iki birlik bir skorla ya da üç sıfırlık bir skorla çok rahatlıkla üst olabileceğini düşünüyorum. Oranı da gayet güzel. bir elli beş oranı var. Yani Helsinki'ye üst oynamak zaten gayet mantıklı. Çok gol atan bir takım. Buna üst dedik o yüzden arkadaşlar. Ee, bir elli beş oranı vardı dedik. Onu geçtik. Kulüj maçı var arkadaşlar. O da yine, e, UEFA Ligi eleme turunda. Kulüj'ün bir on dokuz oranı var. Maç sonucu oynamak mantıksız. Yani oran düşük, mantıksız değil de. Kulüj'ün çok rahat turu geçeceği bir maç. Hani iki sıfır, üç sıfırlık bir skora gideceğini düşünüyorum. Gol yiyeceğini fazla düşünmüyorum. İlk yarıda maça götürür diye düşündüğüm için buna da ilk yarı Kulüj dedim. Bu açılıyor mu ona bakalım. Şu an Maçkolik'te galiba bir problem var. Hemen bu gelirken geldi mi? Hı, geldi. Arkadaşlar Kulüj Romanya takımları zaten yedi maçın beşini yenmiş. Kendi evlerinde vesaire. Hani son maçlarında da Borak gol atamıyor. İlk yarı ben gol atacağını düşünmüyorum. Kulüj'de yine üç sıfır, dört sıfır, iki sıfır, üç bir maçları var. Genelde şu iki maçta da ilk yarı bir olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Genelde ilk yarıdan maçları koparan bir takım olduğu için ilk yarı baskılı oynayacağını düşünüyorum ve ilk yarı bir olacağını düşünüyorum bu maçında. Buna da yüz lira attım. iki yüz kırk üç lira geliyor. Ee, bu ilk kuponumuz arkadaşlar. İkinci kuponumuza geçelim.
İkinci kuponumuz da gece maçları. Birisi Brezilya Peru. Ayın beşinde o. Bunu beşinde oynamanız lazım veya gece telefondan oynayacaksınız vesaire. Brezilya Peru'da arkadaşlar ilk yarı Brezilya dedim buna da yine. Brezilya zaten bu turu yüzde yüz geçecek. Peru geçen turu yanlışlıkla demeyeyim de yine iyi oynuyor. Fakat hani biraz şansa geçti. Bu turda Brezilya'nın hiç affı olmayacağını düşünüyorum. üç dört sıfır yenebileceği bir maç. Yine burada da ilk yarı Brezilya'nın maçı koparacağını düşünüyorum. iki buçuk üstünün bir kırk dört oranı var. İsteyenler üst oynayabilir fakat hani ilk yarı bir sıfır, ikinci yarıda iki sıfır Brezilya galibiyeti mümkün olduğu için hani ben daha çok ilk yarıyı götürür diye düşündüğüm için ilk yarı bir oynadım. Daha mantıklı geldi bana. bir kırk yedi oranı var. İtalya İspanya'da geçen gösterdik zaten biraz önce. Cumartesi günkü mü, pazarda da cumartesi ya da pazar günkü Danimarka maçı vardı ya. O maça da var oynamıştık Çekya ile Danimarka maçına. Yine onda da yüksek bir oran vardı. Denk takımlar, birbirine eşit takımlar var olmaz dendi. Fakat oldu. Bu maçta da aynı şekilde yine iki tane güçlü takım. İtalya'nın da İspanya'nın da forvet hattı iyi. Kolay kolay gol yemeyen takımlar kabul ediyorum. Ama turu geçmek için gol atmak zorundalar. Evet arkadaşlar, devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi en son demiştik ki hemen şu kuponu açalım. Dedik ki Brezilya Peru ilk yarı bir, İtalya İspanya'da var dedik. Ee, İtalya İspanya'da neden var dedik? Çünkü ikisinde forvet hattı dediğim gibi çok iyi, çok zor gol yemelerine rağmen bu maçta kazanmak için gol atmak zorundalar. Açık vereceklerini düşünüyorum. Bu maçı yine bir bir ya da iki birlik bir skorla iki ikiye bile uzayabilir. Ee, bitebileceğini düşünüyorum ama yine gollü olacak yani. Çok gollü değil tabii. beş altı gol olacağını düşünmüyorum ama iki üç dört gollü olacağı için en az iki gol olacağını düşünüyorum ve hani var oynamayı tercih ettim. Eğer garanti oynamak isteyenler bir buçuk üstü oynayabilir. Daha düşük bir oranı var ama hani yine de VAR'a da güvenmekte fayda var deyip bunu da geçelim arkadaşlar. altı Temmuz'u bitirdik. yedi Temmuz'a geldik. Ee, yedi Temmuz'da da neler yapacağız? Neler oynadık daha doğrusu. yedi Temmuz'da ilk oynadığımız şey kupon Arjantin Kolombiya maçı. Bu da yine gece saat dörtte. Hani Arjantin'in ben bu maçı riskli buluyorum açıkçası. Tamam, Arjantin turu geçer ama maç sonucu beraberlikte geçme ihtimali var bir birlik bir skorla. O yüzden hani bu kupona, bu maça daha doğrusu direkt maç sonucu bir oynamak yerine bir elli bir oranı var aslında. Riskli olduğu için bunun da risk almayı tercih etmedim ve e, deplasman gol yemezi hayır dedim. Arjantin'in bir golü olacağını düşünüyorum kesinlikle. Ama dediğim gibi bir sıfır, iki sıfır da bitebilir, bir bir de bitebilir. Direkt maç sonucu bir oynamak bana biraz koya geldi, korkutucu geldi açıkçası, riskli geldi. Buna direkt Arjantin'in bir golüne girdim. İngiltere Danimarka'ya da yine aynı şekilde var oynadım. Çünkü İngiltere bir elli dört oranı var. Fakat ben Danimarka'nın hani yine baskılı oynayacağını düşünüyorum ve hani bu maça birden sıfır olma ihtimali de var açıkçası arkadaşlar. Ee, o yüzden ben yine bu maçtan da uzayacağını düşünüyorum. bir birlik bir skorla veya iki birlik bir skorla İngiltere turu geçebilir. Danimarka bile turu geçebilir, belli olmaz.
Taraf bahsi oynamak yerine var oynadım. iki on oranı var. Çok güzel oranı var. Toplamda iki buçuk oran yapıyor. iki yüz kırk beş lira veriyor. Bunu da böyle ben ikisini kombinledim. Onun dışında son kuponumuza geldik arkadaşlar. Maccabi maçı. Bunlar da UEFA eleme turları maçı. Maccabi Hayfa Kayrat maçı. Arkadaşlar bu maça da e, ben var oynadım. Hemen söyleyeyim. Bir dakika, nerede? Şurada. Evet. İkisini de var oynadım. İki maça da. Connacht ve Alashkert maçı da var. O da şu. Şu alttaki ikili maça. Yani şu toplamda şu maça. Pardon, hepsini seçtik. Ne yaptık? Tamam, heh, şu maçlara var oynadım. Çünkü ev sahibi yenilerin oranı bir altmış altı ve Kayrat gerçekten forvet hattı çok güçlü bir takım ve üstün oranı bir elli dokuz. Şimdi ev sahibinin tek başına üst yapacağı zaten iddaa olarak da düşünülmemiş ki üstün oranı ev sahibinin yeren oran, oranından düşük. Deplasmanın bir golü zaten bekleniyor iddaa oranından. Zaten ben de aynı şekilde gol bekliyorum Kayrat'tan. Maccabi Hayfa da aynı şekilde gol atabileceğini düşünüyorum. Bu maçtan beraberlik de çıkabilir. Direkt maç sonucu bir oynamadım. O yüzden buna da yine var oynadım. Aynı şekilde bu maçta bakın favori olan takım bir seksen dört, üstün oranı bir altmış yedi. Bu maçtan da ben bir birlik iki birlik bir skor yine var olacağını düşündüğüm için bir sekizde bir dokuzda. Hemen size içeriğine gelelim. Biraz daha detaya girelim iki maçında. Detayında nasıl olacak, nasıl edecek onlara bakalım. Maccabi kaç gol atmış son maçlarında vesaire. Şimdi arkadaşlar Hayfa son bir, bakın şuraya bakın sol tarafa. Hayfa üç gol atmış, bir gol atmış, iki gol atmış, iki gol atmış, iki gol atmış, gol atmış, gol atmış, dört atmış, üç atmış, atmış. Yani atmadığı gol, gol atmadığı maç yok. Kayrat'a gelelim. beş atmış, iki atmış, beş atmış, üç atmış, iki atmış, bir atmış, bir atmış. Yani yine gol atmadığı maç yok. Sadece bir maç var. Burada on tane maçın dokuzunda gol atmış, on tane maçın dokuzunda gol atmış ve dört goller var, dört goller, beş goller var. Hani var oranı da gayet iyi. Yani bu maça göre gerçekten bir elli üç oran bedava. Yani bunu kullanmak lazım var olmasa bile. O yüzden bu maça var oynamayı şiddetle tavsiye ediyorum. Bunu geçelim. Connacht Alashkert maçına gelelim. Son maçlarındaki gollerini arkadaşlar. Connacht iki gol. dört gol atmış, iki gol atmış, atamamış, bir atmış, dört atmış, iki atmış, altmış, altmış. iki tane atamadığı maç var. Yine sekiz maçta atmış ve dört gollü olan şu maç ve şu maç iki maçı var dört gollü olan ve altı gollü olan da maçı var. Yani bunun da yine gol atacağı aşikar. Aynı şekilde Alaşkert'e bakalım. bir atmış, bir atmış, iki atmış, bir atmış, bir atmış. Atamadığı maçlar şu son bakayım bir kırmızı kart görmüş gerçi bunlarda. Onun dışında kırmızı kart görmeden atamadığı bir maç var. Yine Alaşkert de gol atabilen bir takım ve zaten bu maçta da favori. Karşı deplasman ev sahibi takımına göre hani hem değer olarak olsun hem oyuncu kalitesi olarak olsun gayet güçlü bir takım. Yine o takıma karşı, yani Connacht takımına karşı en az bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Connacht takımında da en az bir gol bulabileceğini, bulabileceğini düşündüğüm için var olabileceğini düşünüyorum bunda da.
Bu kuponumuz da bu şekilde. Bu da yüz lira iki yüz otuz yedi lira veriyor. Yine iki buçuk, iki buçuğa yakın bir oran var. Bu ikisini oynadığımızda ikisi de tutarsa zaten bayağı bir kârdayız. Şayet biri tutarsa otuz kırk lira kârdayız. Ee, ikisinden birinin gelebilme ihtimali çok yüksek. Bunları arkadaşlar değerlendirin derim. Benim şu anlık söyleyeceklerim bu iki maç için bu kadar. Onun dışında şu sağ alta nasıl göstereyim? Dur şöyle göstereceğim. Şurada bakın tam şurada abone ol butonu koydum. Şimdi diğer kanallara falan niye abone olayım zaten işte denk gelirse izlerim, arada sırada iddaa oynuyorum vesaire. Cart curt diye konuşanlar, şey yapanlar var. Şimdi şöyle benim oynadığım oranlar atıyorum, ben bir gün önceden atıyorum bütün şeyleri, maçları ya da iki gün önceden bile attığım oluyor. Oranlar düşüyor arkadaşlar. Ben atıyorum iki orandan. Adam geliyor bana ertesi gün diyor ki ya benim sen atmışsın iki oran, ben gidiyorum oynayacağım, bir seksen oranı var diyor. Abi sen gidiyorsun ondan yirmi dört saat sonra otuz saat sonra oynuyorsun. Oranlar düşüyor. Oynayacaksanız zaten iddaayı bir gün en az, yani bir gün önceden oynamanız lazım. Aynı günde oranlar, benim söylediğim var oranları düşüyor. Çünkü hani şu atıyorum son örnek verdiğimiz şu iki maçın var oranı, bakın istiyorsanız dikkat edin, düşecek. Hani ben bunu size zaten bir gün iki gün önceden yüksek orandayken veriyorum. Ha, düşecek dediğimde biraz düşüyor. Hani sıfır nokta beş sıfır nokta on civarı ama sonuçta düşüyor. Niye kaçırasınız ki oranı? Ee, o yüzden bu oranları, bu maçları kaçırmamak için, yani direkt haberdar olmak için abone olun. Hani sizin için, ben kendim için de istiyorum tabii ki ama sizin için de daha iyi olur. Hani abone olduğunuzda ne oluyor? Hiçbir şey yok. Bildirimleri açmanıza bile gerek yok. Hani abone oluyorsun, YouTube'da girdiğinde ana sayfada ben video attıysam ana sayfana düşüyor video. İster izle ister izleme. Hani sana bir şey yok. Şuraya basıyorsun. Sonra tekrar abone ola basıyorsun. Geçiyor gidiyor. Hani beş saniyeni almıyor. Yani buraya kadar geldiyseniz ve izlediyseniz ve hani tahminleri, ha bak bu çocuk son maçlara bakıyor, oranlara bakıyor, ona bakıyor, buna bakıyor. Hani bir deneyelim, bir bakalım tutturuyor mu, tutturamıyor mu? Hani bu maçları zaten, e, bugün hangi günler oynadık? Bugün salı ve çarşamba gününü oynadık. Cuma günü falan, hatta çarşamba günü, pardon cuma günü salı ve çarşambayı yorumlayacağız. Çarşamba günü salıyı, cuma günü çarşambayı hani yorumlayacağız. Oynadık, tutturduk mu, tutturmadık mı o videoları izleyerek de görebilirsiniz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve şunu da rica ediyorum tekrar hepinize. Gidip de bir kolonda hemen size göstereyim. Bakın şurada kolon var. İddaa şeyi. Toplamda yedi tane maç alıyor bu. Eğer iddaa bahisinden oynuyorsanız yedi tane maç alıyor. Gidip de yedi maç oynamayın arkadaşlar. Bu yedi alıyor diye yedi oynamak zorunda değilsin. Hatta bazı insanlar geliyor, bende oynuyor, görüyorum. Adam tak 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 üç tane. yedi, on dört, yirmi bir tane maç oynuyor. Dayı nasıl tutturacaksın? Tutturamazsın. yirmi bir tane maç yani yüzde bir şansın var. Ne gerek var? He, bütçesi düşük adam üç lira basıyor. üç milyar beş milyar almaya çalışıyor. Tamam. Hani deneyebilirsin şansını da. Git o zaman bir elli bir elli bir elli orandan yirmi bir tane maç yazacağına risk sonuçta aynı risk neredeyse. Git üç tane birden sıfır yaz. üç lira at, on oran olsa tamam mı? birden sıfır oranı.
Ee, bin oran, <clears throat> bin oran yapıyor. üç lira, üç lira atsan üç milyar alıyorsun. Riski böyle dene abi. Neden yirmi bir tane maç yapıyorsun ki? Burada da arkadaşlar yani kupon dediğin abi iki maçlık üç maçlık olur. Fazla yapmayacaksın. Eğer riskli oynuyorsan, sürpriz kovalıyorsan da üç maç, şey oynuyorsan da yani iki maç üç maç. Hani bir maç çarpılmadığı için biraz mantıksız. Hani iki bin, üç bin, beş bin atıyorsanız eğer tamam bir maç oynanabilir. Hani bin lira iki bin lira alayım tarzı. Ama elli, yüz, yirmi, otuz, iki yüz, üç yüz, beş yüz civarında oynuyorsanız iki maç maksimum üç maç yapın. Ama en ideali iki maç gerçekten. Ben hep iki maç yapıyorum ve bu zamana kadar hani herkes iddaadan hep kaybetmiştir, kaybetmiştir. Ben hani şu ana kadar iddaadan alacaklıyımdır. O şekilde söyleyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Ee, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şuradan da hemen yayını kapatalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun.